Hepinize selamlar dostlarım, ben Doğukan Buny. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna da hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim biliyorsunuz bir vs dört rankın dibine vuruyoruz. bir vs dört derken gerçek anlamda Avrupa'da takımlı sıralamasında bir vs dört oynuyoruz ve sıralamaya kasıyoruz. Şu anda sıralamamız yüz yetmiş. Diyeceksiniz ki kardeşim dün yüz altmış nasıl yüz yetmiş oldu? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, uyudum uyandım. Dünkü videodan sonra çok rank kasamadım. Sıralamam yüz yetmişe kadar düşmüş. Bugün inşallah toparlayacağız sıralamayı. Sizler like atarsanız ailem benimle gurur duyacak. Umarım beğenileriniz bir o kadar güzel gelir. Umarım abonelikleriniz bir o kadar güzel gelir. Abone sayım arttıkça ben mutlu oluyorum. Dilerim ki istediğimiz like'lar, abonelikler gelir. İnşallah sizin keyif aldığınız maçlar oynamış olurum. Hemen videoya geçelim. Let's go. Haydi bismillah. Arkadaşlar şu anda inanılmaz derecede ellerim ısınık ve yanıyor gibi. Çok fazla da oyun oynama isteği var içimde. Umarım güzel bir maç çıkartabilirim. Bayağı da kalabalık. Şu anda yedi yazıyor. on iki oldu. Maşallah on beş yirmi artar gider böyle. Loot'umuzu atalım. Direkt rush'a gidelim abi. Sağdan soldan nereden kill çekebiliyorsak çekelim. Allah kanka dur. Her taraf fight valla. Abi kask yeleği de çözdük. Şu arkadaşlar M dördü alalım. U M P'yi de alalım. Allah Allah, ne oluyor la? Hocam bir tane bombam var. Onu da şuraya atmak istiyorum. Umarım tutar. Tutmadı. Kaçtılar arkadaşlar. Okey. Kanka loot onu. Aferin sana. Tamam. Ah lan, B B R'mış. Bunlar bana mı zıplıyor? Vallahi bana geliyorlar arkadaşlar. Kanka hemen çektim bombayı. Sana şöyle güzelinden bir bomba. Ah lan nasıl kaçtın ya? Sen bu baygın. Sakin ol, öyle eğim koyup bakma bana. Vallahi kudururum. Tamam. Daha daha bir ton adam. O ne lan, bir yerden bomba geliyor bana. Kardeşim sakin olun. Tamam. Oho hocam bunlar çok fena bomba bomba atıyor bana. Kanka sen miydin lan? Doğru söyle, sen mi bomba atıyordun? Bak bana bana şimdi bir saat o bomba atanı arattırma. Aha yukarıda birileri daha var. Atma kanka bana bomba molotof, yeter daha. Sen de bayıl. Allah bir daha var, o da geliyor. Kanka sen bir finish sana zahmet. Bu adam yukarı çıktı. Yukarıdakini kaldıracak. Vallahi bomba buldum. Bombayı deneyeceğim şimdi arkadaşlar. Tutarsa iyi, tutmazsa sıkıntı. Şöyle bir denedim. Hadi la. Nasıl ya? Vatandaş aşağı atladı. Abi tam köşede galiba bu. Allah.
Kanka rushlar mısın? Peki molotof atsam tutar mısın? Bence tutarsın bunu. Ne diyorsun? Hadi. Hadi gel. Tamam, tertemiz. Zaten bir canı kalmış bu arkadaşın. on numara beş yıldız. Ulan bir an var ya, sağdan soldan vallahi mermi yiyeceğim sandım. İyi yırttık, iyi yırttık arkadaşlar. Sen de finish'e kanka. Şurayı bir lootlayalım hemen. Oh, iki tane de bombası var. Doğukan Buny başka ne ister arkadaşlar? Ha, bir A V M Groza falan ister de dur, onlar sonra, onlar sonra sekiz kill, son iki kaldı, onlar da solda. Gerçi ikiden fazla olabilir ya. Sayı iki yazıyor ama eğimde falan takılanlar varsa sayı fazla olabilir. Dikkatli olayım yeter bana. Hocam bu arkadaşlar galiba ikide bir bölgenin dışına çıkıp çıkıp giriyor. Gram ses yok, bir şey yok, görüntü yok. Sayı iki oluyor, üç oluyor. Şu an iki mesela. Az sonra üç olacak. Çok garip. Acaba neredesiniz kanka? Aa, benzinlik tarafında adam var. Bekle la oğlum, geliyorum, vurmayın la birbirinizi. Vallahi bir kaldı arkadaşlar. Bunlar nereye gidiyor, ne yapıyor anlamadım. Aha gördüm. Kanka selamünaleyküm. Tamam, galiba arkadaş yok, kendini bıraktı. dokuz kille burayı temizledik. on numara beş yıldız abi. Yani yukarıda arkadaş olsaydı herhalde çıkıp sıkardı veya bu ona sürünürdü, bir şey yapardı. Diğerinde bum vurduğunu düşünüyorum. Zaten son üç kişi vardı. Aa, sayı iki oldu yine. Aa vallahi duydum. Geliyor. Bot galiba bu. Aynen. Tamam, tertemiz. Bu da promosyon. Kardeşim o kadar sen temizlik yaptın. Al bu da bizden sana olsun dedi oyun. elli saniye var ama beklemeye hiç gerek yok. Kaskımız, yeleğimiz üç. M dördüm full. Ne bileyim işte U M P'm full. Kılıcım da var. Direkt rush'a gidelim arkadaşlar. Hiç oyalanmayalım. Abi sen ne yapıyorsun? Tamam. Tamam. Acaba bunu bölgede vurmuş. Aha. Abi bunlar tekrar vuruyor. Kardeş siz sakinsiniz ya. Bölge kaç kişi oldu acaba? Lan bir aşağı gidemedim be. Geliyorum kanka tekrar. Bölgede iki yazıyor. Seriden bir dolaşacağım buggy ile. Adam bulursak vururuz. Bulmazsam vallahi uğraşmayacağım arkadaşlar pusucularla. Direkt gideceğim. Aha buldum. Direkt solumda. Şuranın içinde olmalı.
Watch out!
Aha. Ah be. Abi buradan girdim aldım. Tamam. X'i Doktor, X'i İsa, Misa, Carçurt. Bunlar X'ler de herhalde. X'i ekibine buradan selam olsun. <laughs> Şunu da alalım gidelim abi. Let's go. Hadi bakayım. Aha. Tokyo'ya giden bir adam gördüm. Paraşütle inenler de var. Kanka bana mı bakıyorsun? Vallahi bana bakıyorsun. Sağ yaptım, sol yaptım. Seni ezemedim ama açıkta kaldı sanki. Sakin. Tamam. Bu arkadaş okey. Toki'deki de bana bakabilir. Ulan bunun arkadaşlar şimdi school'dan çıkıp bana sıkacak diye nasıl korktum ya.
Kanka ayıp değil mi? Abi yapma ya. Arkamdaki de sıktı. Bu adamdan bir tane mermi yedim. Arkamda gerçekten biri varmış arkadaşlar. Ne yapıyorum? on dört kilim var. Bence şu anlık zaten gayet yeterli. Seriden bölgeye iniyorum abi. Hemen boss'u kesiyorum. Lootumu alıyorum. Seri School'a Tokyo'ya Rush'a gidiyorum. İntikam alınacak. Rahat olun. Dostlar indim. Boss'u kestim. Abi M dördümü M G'mi çektim. Şimdi intikama gidiyorum. Loot'u da fullledik. Tek sıkıntı arabamız yok. Umarım araba bulabilirim. İnşallah kaykaydayken ölmem. Buradan bu arada bir Toros geçmişti. Şurada bir Uaz var ya. Tamam, Uaz'ı alıp gideriz abi Tokyo'ya. Hadi bakayım. Allah arkadaşlar bu adamların hepsi önümde valla. Birazcık açıklar. Onlar kaybolmadan şöyle kanatla uçsam çatıya da vursam ya onları be. Kanka ne diyorsunuz? Motorla gelmişler. Aha. Aman aman aman. Ölmen lazım, ölmen lazım. Tamam, ikisi de baygın. Çok güzel abi. Araba geliyor bir de. Hepsi mi öldü? Hayır abi. Şöyle yapalım. Tam altı sprey. Tamam, bu geri kaçtı. Tamam, o da baygın, o da baygın. Çok güzeliz be. Ulan smoke içi. Aha, biri daha. Tamam, tertemiz dört kill abi. Tertemiz dört kill. Full altı sprey de iyidir. Hassasiyet videosunu izlemediyseniz hala gidin izleyin hocam. Ama bu videodan sonra izleyin. Bu videoyu yarıda bırakmayın. İzlenmelerimiz düşmesin arkadaşlar. Hocam şöyle en seriden sadece bir tane loot'a bakacağım. beş elli altı alıp gideceğim. Tamam, bu kadar yeter bize. Devam ki. Allah yine kastı. Ben bir Tokyo'ya giriyorum ya. Sanki buraya kafa gelecek gibi hissediyorum. Yani bu, bu kasma hiç hayra alamet değil arkadaşlar. Bu arada intikam aldım mı onu da bilmiyorum ya. Beni vuran kimdi, ben kimleri vurdum? Vallahi çok farkında değilim durumun. Alamadıysak da canımız sağ olsun. Bu bir ve dört intikam almışız kadar iyidir ya. Aha. Allah. Babacım kaç kişisiniz? Bu adam eline keskin olabilir. Öyle durdu dümdüz bana baktı. Bir ufak tehlikeliler. Hayırlısı diyorum. Ulan sabahtan beri kasıyor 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 ama bir türlü kimse gelmiyordu. En son yakaladık. Kanka ne var sende ya? M dört sıkıyor, okey. Diğer vatandaş nerede? Tamam, sen yine bir yeseydin kanka. Sen öyle bir otur yerine. Lan nereye kaçtın be? Vallahi güzel sprey. Cidden güzel sprey atıyorlar. Hiç riske atamam. Bakın canlanmam da yok. on sekiz kilim var. Rushlarsanız oynarım kardeşim. Buyurun. Buyurun gelin. Kapımız herkese açık. Hiç problem yok. Vallahi arabayı binler galiba geliyorlar. Allah. Arkadaşlar bunlar sanırım dört kişi.
Harbiden dört kişiler galiba. Uçmaları falan da var. Abi çatıdan oynayacağım. Çatıdan oynayacağım. Çünkü bunlar uçmayla direkt benim çatımı alabilir. Bak şimdi buraya geçti bir tanesi. Okey. Aha biri uçtu. Benim binaya geldi. Yukarı uçacağım mı kanka? Uç çatıya uç. Vallahi hiçbiri çatıya uçmadı arkadaşlar. Ben beklerim bro. Benim için no problem. Molotov çekildi. Bomba çekildi. Çok iyi. Kaç Doğukan. Atsınlar bombayı, molotof, her şeyi. Hepsi içeride. Böyle bir molotof daha atıyorum. Bir aşlamasınlar. Birazcık sakin olsunlar. Allah hayır ya. Oğlum sıkma lan. Geliyorlar. Bir bomba bıraktım ben kapıya. Ulan uzaktaki. Ulan uzaktaki. Bu da arabaya bindi arkadaşlar. Galiba o da geliyor. Tamam bu baygın. Çektim kili tertemiz. Hemen bir lot, hemen bir lot. Kanka bak M G şarjör değiştiriyorum. Gel istiyorsan. M G'liyi vursaydım iyiydi ya. M K'lı da ta karşıda yatıyor abi. E hadi gel. Rush'la bak, bomba da çektim. Yok abi asla. Galiba o da bana bomba deneyecek. Dene kanka. La bu nasıl bir fight? Allah. Kötü bomba attı. İyi ki kötü bomba attı arkadaşlar. Kanka sal beni be. Şunun kafaya bir bak ya. O bir S yedi. Şurayı spreyliyormuş gibi yapayım. Belki gelir. Kanka rushlar mısınız? Vallahi bak sayıca fazlasınız ya. Ben gelip gidiyorum size. Tamam attım molotofu. Aferin sana. Kendini kapattın. Tamam bu da bir H S body yedi. Oy tamam bu baygın. Abi smoke attım, kit döneceğim. Onlar oraya, o ne yaptı lan o? Rushlayabilirler kit sesini duydularsa. Bu arkadaş aşağı düştü. Allah. Canı bir rushla kanka diyor. Ya abi hayır ya, hayır ya. Ulan bir saattir. Ha emoji yap kardeşim, aynen aynen, aferin oğlum. Gel istek attım. Kabul et, gel V S'ye, bir de orada emoji yap bakayım, göreyim seni. Ha anladım emoji sebebini. Oyun başı ben bunlara bir ve dört atmıştım sanırım, o yüzden sinirliler. Can sağlığı, can sağlığı.
Ben bu arada sanırım bu adamla fightlarken alttakiyle Skull'dan da mermi yedim. on dokuz kill, üç bin altı yüz yetmiş dört hasar. Kaç puan almıştım? sekiz puan almıştım. En azından eksi yemedik. Seri diğer maça geçelim. Güzel bir win çıkartalım. Video daha keyifli olsun. Let's go. Haydi bakalım. Bismillah güzel insanlar. Şöyle seriden inişimi yapıyorum. Uçak yine iki tarafı uzak geçiyordu. Ben en uzağına gittim. Neden? Çünkü rank kasıyoruz. Sıralamamız belli. Rankımız belli. Eksi yemeye hiç lüzum yok. İnşallah şuradan şöyle güzel kill alıp çıkarız. Rush'a gideriz abi. Canlanma kartımız varken burada öldüğüm zaman sıkıntı oluyor. Umarım ölmem arkadaşlar.
Marked a location.
Aha vallahi duydum. Adam tam üstüme geldi. S on ikiyi bırakacağım. Sonra küfür yiyorum. Kardeş sen de aşağı in. Sen de küfür yeme. Beraber gel güzel güzel oyun oynayalım. Ne diyorsun? Aynen böyle. Bedirhancığım bay bay. Tamam. Şurada bir M dört vardı. Onu da alalım. Direkt ilerideki vatandaşlara gidelim. Zaten iki kişi kaldı. Onları da vurup çıkalım arkadaşlar buradan. Arkadaşlar sayı gitgide artıyor ve biri tam şurada. Tamam o baygın. Galiba dediğim gibi diğer tarafta ölenler buraya geliyor. O yüzden sayı artıyor. Bir tanesi yukarıda gördüm. Vurur muyum? Ah be, ah be. Biraz daha erken davransaymışım indirirmişim onu da. Geç kaldık hocam. Sıkıntı yok, devam. Bu adam hala yukarıda. Ne? Nasıl bayılmıyorsun kanka? Çok özür dilerim ama gerçekten bayılman gerekiyordu ve aşağı atladı galiba. Lan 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 bu ne yapıyor burada? Kanka korkuttun beni vallahi ya. Okey. Son bir sanırım arkadaşlar. Buna da rushlayalım, bitirelim abi burayı. Şu üç eli alalım. Aa son bir değil. Hala iki kişi var, okey. Kanka şu bombayı al be. Ne diyorsun? Yok mu? Peki bombayı şöyle aradan atsam sana bence hoşuna gidecek. Şöyle patladın kanka, bay bay. Tamam. Bu arkadaş okey. Şimdi bunun bir de yancısı var, onu da bulmak lazım hocam. Aha o da önümde. Kanka bir bomba da sana bırakayım be. He? Hayır deme, ne olur kabul et. Nasıl ya? Adam bu taraftaymış. Gel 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 gel, kurban olurum sana gel. Oh be. Vallahi adam arıyoruz arkadaşlar bölgede ya, şaka gibi. Gel kanka seni de bitireyim. Kanadım da var. Direkt rush'a gideceğim arkadaşlar. Hiç oyalanmayacağım burada. Nereden kill çekebiliyorsak çekelim. Bu arada uçarak bitirdim. Nasıldı? Bence gayet güzeldi. Sizler de bir beğeni atarsanız beni mutlu edersiniz. Birkaç gündür video atmıyorum. O yüzden izlenmelerimiz biraz düşmüş. Bir toparlama vakti geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten bariz sebeplerden dolayı video atamıyordum. Instagram'dan takip eden herkes biliyor. Yavaş yavaş bu durumu toparlayalım. Bir beğeniye basalım. Bir de abone olalım. Hadi bakayım. Let's go Tokyo hocam. Aha Tokyo'ya gidiyorduk. School'da fa- Allah School lan. İki tarafta dolu, kafam karıştı da. Önce School'u vuralım, sonra Tokyo'ya girelim arkadaşlar. Bu arkadaş çatıda. Hmm. Şu aradan bana bakar mısın veya atlar mısın? Vallahi atladın, adamsın. Yanda da bunun arkadaşı var.
De bu. Kanka yukarı mı çıkacaksın, ne yapacaksın? Çık kanka yukarı çık. Yukarı çık. Oy, çok güzel vurdu la bana. Helal olsun ama ben de ona çok güzel vurdum şimdi. Yiğit öldür hakkını yeme. Ben de ona güzel vurdum. Halledeceğiz. Benim baygın vatandaş nereye gitti ya? Onun killini alalım arkadaşlar. Kaş göz arasında dışarı çıkar, kili çaldırır, bir şey yapar. Bro where are you? Buldum la seni. Ha gitmiş aşağıya girmiş. Şimdi ben bu arkadaşa uçarak gireceğim ama nasıl bir giriş yapsam bilmiyorum. Emin de değilim. Şuradan gireceğim abi. Tamam. Yine güzel geldik. Tamam. Yusuf'cum kendine çok iyi bakıyorsun, tamam mı? Çok fazla ekmek tüketmiyorsun. Proteinli, karbonhidratlı gıdalar tüketiyorsun. Biz seriden Tokyo'ya gidelim arkadaşlar. Bunlar hala burada ama ya... Nerede ya? Tam duyamadım. Yan binada mı? E biri direkt altımda. Yan binada da var. Kanka. Oo güzel. Böyle dümdüz bekleyince elinde pompalı var falan sandım. Bir ufak tırsım ama çözdük arkadaşlar. Baba tek tek bir oradan kill alıyoruz, bir oradan. Bu ne lan, tekli mi girdim? bir ve dört oynuyorum ben ya. Neyse bir Pochinki'ye gidelim. Hayırlısı diyorum hocam. Pochinki'yi bir rushlayalım. Alabildiğimizi alalım arkadaşlar. Bize kill lazım. K D on iki buçuk, her maç en az on üç kill almam lazım benim arkadaşlar. Aha. Burada birileri fightlamış diyecektim. Ben yelek almaya geldim hocam. Ben önce bir yeleğimi alayım da şuradan. Bir de uzun şarjör. Tamam, halledeceğiz şimdi. Bunlar kalabalık galiba. Tamam, bu arkadaş baygın. Abi şurada bir kiti döneceğim. Canı fullleyelim. Can fulllemek önemli. Bunun arkada arkadaşları da var. Fena fena fight dönüyordu burada ben gelmeden. Oğlum nereye sıkıyorsunuz lan? Abi bir şey diyeceğim, farklı ekipler. Hocam şöyle bomba atma o molotofu. Abi atma işte. Önce şu kili çalalım. Tamam, kili çaldık. Al, kill benim killimmiş zaten. E kral neredesin? Arkadaşlar solda da var birileri. Hem solda hem sağdalar. Ama şöyle bir uçuş. Tamam. Diğeri de geliyor. Tamam, bu baygın. Oho, diğeri yukarıda pusu arkadaşlar. Bununla birazcık uğraşacağız sanki ya. Bomba çekti. At kardeşim bombayı. Nereye atacaksın? E atmadı. Kanka ne yapıyorsun yani? Sonuç plan. Aman aman aman, nereye nereye? Kaos atak. Nereye kurban oldum? Sakin ol. Aho. Adam beni korkuttu arkadaşlar. Ben dedim o bir saat orada bekler çıkmaz. Şu bombayı da alalım. Seriden rush'a devam baba. Hızlı oyun oynamak istiyorum. yirmi kişi kaldı artık, ikinci alanda kapanacak. Alabildiğim bütün killleri almam lazım canlanma bitmeden. Ya bu ne ya? Ya bu ne oğlum ya? Ya siz şaka mısınız kanka Allah aşkına ya? Allah Allah. Vallahi şaka gibiler arkadaşlar. Şimdi kaykayla gideceğiz, bir de araba arayacağız. Bak şu işe ya.
Aha. Ulan iyi ki başıma gelmiş, adamlar sıkıyor ya. Şansa bak. Tamam. Dönüyorum orayı rushlıyorum arkadaşlar. Ne de olsa canlanma kartım da var. Ölsem de kime ne yazar ya. Allah, biri direkt bu binadaymış. Abi şöyle karşıya uçtum. O binayı bir saldım. Buradan molotof, bomba ne var ne yok yapıştıracağız artık oraya. Ulan nasıl aşağı düştü o? Şu arkadaş galiba tam şurada. Abi orada olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamadım. Bu da eğim koya koya geliyor. Psikopat herhalde. Bir de attım aynı yere. Peki şöyle atsam. Tamam çok. Aa, ikisi de baygın. Çok iyi bomba be. Vallahi çok iyi bomba. Ben üsttekini için atmıştım ama alttaki de tam o sırada yukarı çıkıyordu. Tertemiz. Bu arkadaşların canlanma kartı da var. Sayı azalmadı. Tekrardan gelirler diye düşünüyorum. Ben bekliyorum hocam. Gelsinler bakayım. Aha. Arkadaşlar bunlar buraya değil. Direkt Pochinki'ye indiler. Galiba yani bunlar onlarsa tabii. Okey abi. Arabaya atlıyorum. Bu sefer oraya geliyorum. Bir de size orada vurayım kardeşim. Bekleyin beni. Selamünaleyküm. Oo kardeşim benim. Güzel deneme, güzel deneme. Hasar yediğimi sandı herhalde. Galiba hasar yediğimi sandı. Adamın öyle bir atlayışı var ki hani böyle bombaya canım bir kalmış gibiydi. Çok temiz on dört kill. Alan da küçüldü ve e, bu kill'i tutalım artık arkadaşlar. Ölmemeye bakalım. Win alalım abi. Aha. Vallahi dolu. İki kişi, en az iki kişi arkadaşlar. Ah be ulan ne kadar vurdum sana. Helal olsun, adam çok güzel vurdu bana ama ben de cidden ona bir o kadar güzel vurmuştum. Can sağlığı, ben bir intikama giderim hocam. Ben oraya iner intikamımı alırım. Hadi bismillah. Bu adam az önce kendini patlattı arkadaşlar. Beni beni vuran kendini patlattı. Yanlışlıkla mı nasıl yaptı bilmiyorum ama hala adam var burada. Abi şu U M P'yi almam lazım. Tamam, sakin. Kilimi de aldım. Okey kardeşim, benim için hava hoş, hiç sıkıntı yok. Bunun, bunun elinde Grozan vardı ya. M yedi var galiba. Tehlikeli arkadaşlar. Tehlikeli. Dikkatli olmam lazım. Ben de şöyle bir enerji içeyim. Diğer adam demek ki bunlarla fightlarken kendini yanlışlıkla patlattı ya. Kardeş sen odaya geçtin. Şöyle bomba bıraksam sana. Tamam, bay bay. Allah'a emanet ol canım benim. Vallahi şu A V M'yi alırım. At babacım. Ver şu sekiz x'i de. Mis gibi oldu arkadaşlar. Bir A V M oynayalım. Ne zamandır A V M oynamıyoruz ya. Allah, bir de Groza'sı var. Yerim ölürüm. Hamas drop'a geldiğinden bu yana doğru düzgün A V M bulamıyorum arkadaşlar droplardan. O yüzden hiç A V M oyunu çeviremiyorum. Şu an on numara oldu. Vallahi nasıl mutlu oldum anlatamam ya. Artık alan küçüldü. Şöyle küçük Roza'ya doğru gideceğim. Alan ortasına takılalım. Öyle kendimizi çok heba etmeye gerek yok. Zaten çok fazla yaşayan adam da yok. Gidip pusucuya musucuya ölmeyelim abi. Maçı güzelce winleyelim. Arkadaşlar alan küçüldükçe küçüldü ve Skull'a attı abi. Direkt Skull'a geçiyorum. Millet nereden gelirse gelsin fightlarız. Hiç sıkıntı yok. Tek dileğim şu maça winleyeyim. Güzel bir maç olsun yeter.
Yani bu kadar kill aldıktan sonra aa, Uaz kapatmış, artı bir de drop var orada, adam olabilir, dikkatli olmam lazım. Allah! Dur kanka, dur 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 dur, sakin ol sakin ol sakin ol. Tamam, yukarıya uçacağım seri. Aa, benim uçmam yok. Ulan uçmayı niye almamışım ben Toki'den? O zaman şu arkadaşa bomba atmam gerekiyor şu an. Nereye gidiyor bu? Bu çatıya çıktı. Okey kanka, geliyorum. Oğlum nereye gidiyorsun? Kanka. Ama şimdi delirecek. <laughs> Ya kurban olurum sana ya. Bu beni hala aşağıda sanıyor deli. Şurada bomba çekince hiç ses vermedim. Adam da benim yukarı çıktığımı anlamadı. Deli manyak psikopat ya. Okey. Son kaldı dört. Onlar da galiba aynen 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 arabayla buraya doğru geliyorlar. Gelin kardeşim, bekliyorum. Arkadaşlar bunlar gelmedi. Galiba az önce bıraktım, küçük Roza'ya gittiler. Ben dönüyorum oraya. Hadi bakayım. Aha vallahi buraya gelmişler. Kanka uçmam kaçmam yok. Nasıl yapacağız size? Bunlar galiba ana binada ama hiç... Aha lan direkt önümde. Tamam Kerimcim, Allah'a emanet ol. Kendine çok iyi bak güzel insan. Bay bay. Alanı tekrardan School'dan Toki'ye çekti arkadaşlar. Ben de şurada kanadım var diyor. Kanat nerede acaba? Onu bir alabilir miyim efendim? O ne lan? Biri bana A V M de, A M R deniyor arkadaşlar. Galiba şurada. Ah be. Ah lan. Tamam neyse. Sen gel kanka buraya doğru. A M R'si var. Tek mermiye gidebilirim ama o da tek mermiye gidebilir. Dikkatli olmamız lazım. Hocam şurada bir ayak sesi var. Ama yani ben bütün bin, bütün binadaki bütün lootlara baktım. Kanadı bulamadım arkadaşlar. Bir türlü belki şuradadır ya. Aha vallahi buradaymış lan. Bir tek buna bakmamışım. Burada da bulduk. Tertemiz oldu. Şimdi sana geliyorum kardeşim işte. Aa, bu çatıda takılıyor. Okey bro. Tam tam bir pusucu değil. O yüzden dikkatli olmam lazım. Gerçi tam bir pusuculara daha çok dikkat etmem lazım ama. Yapma Cengo baygın. Bir arkadaş daha var. Onun için de şöyle bomba pişirsem. Geç kanka geç, arkadaşına geç. Hiç korkma. Geç. Geç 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 geç. Al kanka. Aşağı indi. Akıllı bıdık. O zaman şöyle bomba atsam. Bence bunu tuttunuz. Bence. Aa Allah Allah. Bro bunu tut. Vallahi tutmuyorsanız ben geliyorum. Bak bombam harbi tutmadı. Geliyorum. Merhaba. Oğlum ne yapıyorsun lan orada? Hayır, nasıl öldüm ya? Ulan beş yüz tane vurdum Groza'yla. Ha, gülme emojisi yapıyorsun.
Son ekipmiş bunlar. Bir şey diyeceğim, ben bildir yapıp bu adamın I D'sini alamıyor muyum? Vallahi buldum. Hemen ekliyorum kardeşim seni. İnşallah kabul edersin. Hepsi aynı ekipmiş ya. on sekiz kill, iki bin dokuz yüz elli hasar. Kaç puan aldım ona bile bakamadım. Emoji yaptı diye bir sinirlendim. Ekleyeceğim şimdi. İnşallah gelir. Gel bakalım kardeşim. İsteği gönderdim. Umarım kabul edersin. Lütfen bekliyorum ya. Sadece bekliyorum şu an. Bu arada artı on bir almışız arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar iki üç kere istek attım. Galiba arkadaşım pıttıkı yemedi. O yüzden diyecek bir şey yok abi. Artı on birimi aldım. Oturdum kenara. Like atıp abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Keşke kabul etseydik ki fight atsaydık da olmadı hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.